Hola mola, birinci videoya hoş geldiniz. Bu videoda Ekşi Sözlük'teki korona ile ilgili iki başlıktan tüm yorumları indirip dataset hazırlayacağız. İlk olarak toplayacağımız başlıkları seçiyoruz. Daha önce haydi korona ile ilgili bir şeyler toplayayım demiştim. Bu iki başlığı görmüştüm. Arayıp buldum. Başlıklar bunlar. Hemen açalım. Biri bu. 11 sayfa. Diğeri de toplamda 8 sayfa. İkinci olarak bunları indirecek bir scraper'a ihtiyacımız var. GitHub'dan böyle bir repo buldum. Build de yaptım, çalıştı. <laughs> O yüzden bunu kullanıyoruz. Bu repo npm ile çalışıyor. Bende npm vardı, o yüzden dimdirek buradaki install'u yaptım. Sizde yoksa kusura bakmayın ve npm <laughs> indirin lütfen. Şimdi başlayalım. Öncelikle bu tarafı göstereyim. Corona Mini'ye baktığınızda bu repoyu klonladım az önceki. Yapacağımız şeyleri de data'nın altına yazacağız. Hadi bakalım. Tekrar baktığımda nasıl runlayacağız bu server'ı diye. Npm run serve yapacağız. Daha sonra ufak bir server açılıyor. Hadi tıklayalım. Localhost'taki neye benziyor? Sizlerle buluşmadan önce birazcık cheating yaptım açıkçası. O yüzden hemen açayım doküment'i. Slash doc yapınca oldu. Öncelikle çok az bir şey bakacak olursak başlıkları getirmek için, yani başlıkların listesini bir tane curl atabiliyoruz veya Python'dan request ile çağırabiliyoruz. Biz bunu yapmayacağız çünkü tekli başlıklarla ilgileniyoruz. İşte tekli başlık getirme. Tekli başlık yapmak için de az önceki curl'ü, bunu neredeydin? Slash başlık yapıyoruz. Slash atıp getirmek istediğimiz başlığın linkini veriyoruz. O zaman şöyle yapalım. Ufacık bir curl yapalım. Buradan bakalım geliyor mu gelmiyor mu? Burada yapayım curl'ü. Bunu yapayım. Hepsini değil, sadece bu ismi alıyorduk sanırsam. O iki tane slash yaptım. Bunu sileyim. Geldi sayfa. Burada bir tane HTTP header var. Ondan sonra da bir tane JSON var. JSON içinde genel bir bilgi var. Öncelikle neyi getirdim? Kaç sayfa var? Kaçıncı sayfa geldi? Ondan sonra da entries var. Her entry için bir tane ID var. Body var. Author'la ilgili bir şeyler var. Favlanma sayıları var. Dataset'i yaparken biz bugün sadece body'yi kullanacağız. Body'yi alacağız. Diğer şeylerin hepsini JSON içinden elimine edeceğiz.
Şimdi ufacık bir mesele daha var. Bu birinci sayfa. Diğer sayfaları nasıl getireceğiz? Diğer sayfalara getirmek için de şöyle bir şey var. Curl'den sonra aynı normal HTTP'lerde olduğu için, gerçi bu da normal bir HTTP ama bunu yaparsak ikinci sayfa oluyor. Hadi deneyelim. Beşinci sayfayı deneyeyim. Bakalım oldu mu? Current page 5 oldu. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu iki başlık için de bütün sayfaların üstünden gitmek istiyorum. Bütün sayfalardaki bütün entry'lerin üstünden tek tek gidip body'leri toplamak istiyorum. Peki o zaman hadi script'i yapmaya başlayalım. Script'ime download diyeceğim ismine. İlk olarak için içinde HTTP olduğu için request import diyeceğim. Daha sonra üstünden gitmek istediğim başlıkları yazacağım. O gördüğümüz iki başlığı. Neredesiniz? Gelin. 2 numara bu. Yazayım. 1 numara da buydu sanırsam. Birini slash'lı, birini slash'siz yapmayayım. Homojen olsun. Aa, bu da slash'lı geldi. Neyse. <laughs> Sonra da her iki başlık için buna başka bir isim vereyim. Daha anlaşılır olsun. Total pages diyeyim. Üstünden gitmek istediğim toplam page sayısını yazayım. 11'e 8'di yanılmıyorsam. Sen 11'sin. Sen de 8'sin. Tamamdır. Bu da oldu. Daha sonra bu iki listeyi birbirine zipleyeceğim. Bu başlık 11 ile bu başlık 8 ile çift olacak. Yani herkes kendi sayfa sayısıyla çiftlenecek diyeyim. Buna böyle bir isim vereyim. Bunu da tuttuktan sonra daha sonra elimde tuttuğum başlık adı ve toplam sayfa sayısı için her sayfanın üstünden gideyim. Her sayfaya da page no diyeyim. Range'i birden başlatıyorum çünkü bu Ekşi Sözlük'te sayfalar birden başlıyor. Dümdüz range derseniz o sıfırdan başlar. O yüzden total page no'ya bir tane artı bir atacağız. Bunu da yaptık. Şimdi page'i alalım. Şöyle diyeceğiz. Request diyeceğiz. Get diyeceğiz.
Ondan sonra attığımız curl'ü bulayım. Hemen kaybettim çünkü. Burada mı atmıştım? Aa, evet, burada atmışım. Bunu tutayım. Şöylece. Bunu koyalım. Önce başlık diyeceğim. Sonra bir tane slash atacağım. Ondan sonra da buradaki başlık adını koyacağım. Daha sonra da page'i atayım. Bir tane soru işareti ve p eşittir vardı. Ondan sonra da page no yapayım. Burada dikkat, page no bir tane sayı. Bunu eklemek için bir string'e string yaptım. Yani daha kibarca şekillerde de olabilir bir string ama ben böyle yaptım. Daha sonra 2 numarada yapacağımız şey, page'den gelen şeyi basalım. Öncelikle oldu mu olmadı mı? Bir tane response geliyor. Bu normal HTTP ile. Bizim almak istediğimiz şey başka bir metotla çağrılıyor. Yani içerik. Ona da page.js diyeyim. Page'in JSON metodunu çağıracağım. Daha sonra size buna basayım ne geldiğini. Burada dönen şey bir tane obje, response objesi. 200 sağlıklı ve iyi bir cevap demek. Aradığınız şeyi buldunuz. Daha sonra bu objenin çeşit çeşit metotları ve parçaları oluyor. Page.json derseniz de bu response object'in içindeki şeyi çağırmış oluyoruz. Şimdi basalım. Okey. Bu oldu. Bakarsanız her response'a nasıl bir şey? Böyle bir şey. Yani az önce gördüğünüz büyük HTML gibi. Total page kaç tane? Current page ne? Daha sonra da entry'ler var. Burası bizim ilgilendiğimiz yer. Biz entry'leri almak istiyoruz. O yüzden entry'leri alalım. Entries diyeceğim. Bu JS'deki entry'lerin hepsini alacağım. Daha sonra tekrar bakacak olursak entries'in içine, buradaki her entry'de ufacık bir JS'ten oluşuyor. Bir tane ID var her entry için, bir tane body var. Bir de sanırım author'la ilgili bir şeyler vardı ama biz onları almayacağız. Biz sadece body'yi topluyoruz.
O yüzden başka bir değişken diyeyim. Entry bodies olsun ismi. Onu da şöyle yapacağız. Entry'den body'yi alacağız. For diyeceğim. Ops for entry in entries. Bütün entry'lerdeki ufacık bir for loop yapıyorum burada. Bunu da aldıktan sonra bu ufacık bir liste oluyor. Bütün body'leri içeren her sayfadaki. Bunların hepsini, bütün sonuçları toplayacağım. Bir tane liste yapayım. Ondan sonra bu append olmuyordu. Bu da bir liste. O zaman toplama yapmamız daha doğru olur. Böyle yapayım. Bu işlem bittikten sonra size results'ı basayım. Ne geliyor elimize? Bir dakikacık ekranımı temizliyorum. Bir dakika bekliyoruz her şeyin gelmesi için. 11'e 8, toplamda 19 sayfa var. Bu da sonuç gördüğünüz gibi. Sonuç koskocaman bir liste. İşte listenin birinci elemanı nereye kadar? Dispne. Sanırım buraya kadar. Bu ikinci elemanı sanırım. Bir tane link var içinde. Daha güzel de basabiliriz ama bu bir liste. Daha sonra şöyle bir şey yapacağız. Bu listeyi bir tane JSON lines olarak yazacağız. JSON lines aynen şöyle bir şey. Spoiler yapmayayım ama göstereyim <laughs> sonucun neye benzediğini. Bu bir JSON lines dosyası. Daha önce yapmadıysanız, NLP'deki ilk zamanınız veya juniorsanız hiç sorun yok. JSON lines şöyle bir şey. Bu bir dosya ama her satır bir JSON'a denk geliyor. Yani şuna baktığınız zaman bu satır ufacık mini bir decoded JSON. Ben sadece string yazdım ama başka şeylerde JSON Dictionary'de yazabiliyorsunuz. Şimdi şöyle yapacağız. Madem JSON yapacağız, JSON importlayayım. Sonra yazmak istediğim sonucu yazayım. Korona yorumları raw yazacağım ismine. Buna write yapacağım. O file diyeyim. Gelenektendir. Output file biliyorsunuz ki. Daha sonra bu result'ın hepsinin üstünden tek tek geçeceğim. Result'ı bir JSON string olarak ufacık decode yapacağım. Line diyeceğim.
Burayı yapmamın sebebi şöyle bir şey. JSON Python 2'den geldiğinden beri Python 3 ile bazen çok acayip bug'lar çıkarabiliyor. Yani biliyorsunuz ki Python 3'te artık her türlü şey Unicode string'i. Ayrı ayrı Unicode decoding ile encoding ile uğraşmamıza gerek yok tabii ki. Ama söz konusu olan module JSON'sa bu tip şeyleri ben yapıyorum. Bazen çok acayip sonuçlar doğurabiliyor yapmazsanız. Bu da sonucun ASCII değil. İçinde Unicode da var, başka şeyler de var. Ne varsa onu yaz demek. ASCII'ye zorlama demek. Daha sonra o file'a bu yaptığımız mini JSON string'ini yazacağız. Bir tane de new line atacağız. Bunu yapalım o zaman. Runlayalım. Neye benzedin? Gel bakalım. Oldu mu? Ben görüyorum dosyayı. İşte burada birazcık bakalım neye benziyor. Böyle bir şey. Yani biz de zaten böyle bir şey basmak istiyorduk. Bu dosyaya baktığınız zaman burada acayip HTML'ler görebilirsiniz. Mesela buradaki gibi acayip karakterler görebilirsiniz. Bolca HTML var Ekşi Sözlük'te çünkü biliyorsunuz bolca bakınız var. Bakınızlar ya başka başlıklara işaret ediyor ya da başka Türkiye'deki ünlü ifadeleri referanslıyor. Onun gibi. Buna biraz daha bakalım. İsterseniz ne yarattık böyle. Bu şekilde bir dosya yaptık. Sonu neresi? Burası. Peki tamam, bu oldu. Kaç sayfa yaptık peki? 177 sayfa yapmışız. Devam edelim. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir tane gördüğünüz gibi raw format bastık. Raw'u kendi kendine temizlemeyi yapmak, ilerletmek isteyenler insan için yapıyoruz. Ama direkt bu dataseti kullanmak isteyenler için de hafifçe temizlenmiş bir şey yapalım dedim. Ben genellikle iki tane yapıyorum. Bir tane raw ne geldiyse o internetten. İki de daha eline yüzüne bakılır, temizlenmiş bir şey oluyor. Şimdi temizlenmiş yapacağız. Madem öyle hadi temizlik scriptini de yapmaya başlayalım. Burada şöyle bir şey yapacağız. Az önceki JSON Lines'ın üstünden teker teker geçeceğiz. Her yorumu temizleyeceğiz. Ondan sonra yeni bir JSON Lines dosyasına basacağız. O yüzden buna clean set yap gibi bir isim vereyim bu script'e. Burada şöyle yapacağız. Tabii ki okuma yazmada JSON var. Onu importlayayım. Bir de regex kullanacağım.
Bunu tekrar yana açayım. Bakmamız lazım olabilir diye. Yalnız daha önce söylediğim gibi çok sayıda parantez içinde ifade var. HTML'ler var. Onlara bir şeyler yapmak istiyorum. O yüzden sırayla başlayayım. HTML'lere ne yapacağım? Önce HTML tag regex'i yapayım. Bu şöyle bir şey. Önce buna koyayım. Bunun içinde, bu ikisinin içinde bir şeyler oluyor. Daha sonra şöyle bir şey yapacağım. Bunun ne olduğunu az sonra söyleyeceğim ama şöyle bir şey diyebilirsiniz. Bu iki işaretin açma ve kapama taginin içindeki şeyler. Bu ona işaretliyor. Daha sonra curly brackets yapacağım. Aa, bracket yapamadım. Onu da aynısını yapacağım ya da benzer bir şekilde yapacağım. İki tane bracelet koyacağım. Daha sonra diyeceğim ki bunların içindeki her şey. Yalnız curly'lere birazcık backslash atmam gerekiyor. Çünkü curly brace bildiğiniz üzere regex'in işaretlerinden biri. Bunu olduğu gibi yazamam. Bunu escape'lemem gerekiyor. Şimdi sırada square brackets regex var. Bu aynısı mı yapacaktım? Evet. O yüzden şöyle yapayım. Bunu square'e değiştireyim. Sonra bunları square bracket yapayım. Aynı şekilde square bracket'ta regex'e ait bir işaret olduğu için bunu slashlemek zorundayım. Şimdi direkt brackets regex yapayım. Önce bracket'ları koyayım tabii ki bu ikisine. Ondan sonra ne yapacağım burada? Bu ikisi ne kadar varsa ve aralarında bir şey varsa onu öldüreceğim. Yani birazcık farklı bir şekilde yapacağım. Sonra da bracket'ın içinde ne varsa öldürmek istiyorum. Onu yazayım. Burada şöyle bir grubu öldürmek istiyorum. Sayı veya parantez olmayan her şeyi öldürmek istiyorum. Yani şöyle, parantezi içinde sayı varsa şöyle bir şey. Bunu öldürmeyeceğim. Ama onun dışında başka bir şey varsa bunun gibi bunu öldüreceğim. Star'ımı öldürdüm onun yerine. Okey, bu da oldu. Daha sonra iki tane karakter yapacağım buraya. Exotic Open ve Exotic Close. Bunlar az önce gördüğünüz acayip quotation marklar. Onları toplayayım bir yerden. Sanırım buydu. Şanslıyız. İkinci satırda var. Buna koyalım. Bir de exotic close yapalım.
Gel. Bunu da koyayım exotic close olarak. Daha sonra bir tane yorumu nasıl değiştirmek istiyorum onu yapayım. Öncelikle şöyle bir şey yapacağım. Yorum diyeceğim. HTML'de bu arkadaş new line demek. O yüzden bunu bir boşlukla değiştirdim. Sırada şöyle bir şey var. Madem yaptık, brackets'ı yapacağız. Brackets'ı değiştireceğiz. Bundan başlıyordum sanırım her zaman. Burayı empty string yapmıyorum çünkü empty string yaparsam etrafında da başka şeyler varsa hepsi bir araya gelip acayip şeyler, yazım yanlışı yaratabilir. O yüzden bunu boşluk yapıyorum. Daha sonra bütün birden fazla olan boşlukları temizleyeceğim zaten. Sırada square brackets yapacağım. Oldu. Daha sonra curly brackets yapayım. Bunların sırasını da değiştirebilirsiniz. Birbirinden bağımsız şeyler çünkü. Ben böyle yaptım. Daha sonra başka bir HTML tagi ile oynayacağım. O da A olan tagler. Şöyle bir şey. Grep yapayım. Bunu yapabiliyor muyum? Gel. Şunlar gördüğünüz gibi bu A'ların içinde referans siteler yani HTML bu A'ların içinde referans siteler yani HTTP'ler oluyor. Gördüğünüz gibi. Onları öldüreceğim. Onun için de şöyle bir şey yapacağım. Gördüğüm kadarıyla bir tane A var başlangıçta. Bu işin olması için. Sonra bir şeyler var. Sonra da bir tane kapanış A'sı var. Onu koyacağım. Bir tane açılış A'sı. Sonra gelen başka karakterler. Ondan sonra da kapanış A'sı.
Bunu fazla yaptım. Galiba, tekrar bakayım. Bu açılış a'sı, diğer karakterler ve kapanış a'sı. Bunu da yaptım. Ondan sonra exotic open'ı yapacağım. Yani bunları, bu ikisini dümdüz tırnak işaretiyle değiştireceğim. O E'yi yapmadım. Close'a da aynısını yapacağım. Daha fazla temizlik isterseniz tabii ki yapabilirsiniz. Her zaman, yani temizlik ne kadar yapmak isterseniz o kadar yapılan bir şey. Ne kadar yaparsanız yapın başka şeyler çıkıyor. En son olarak da ekstra boşlukları temizleyeceğim. Tabii ki. Bu bilindik bir numara. Daha önce NLP yapmadıysanız burada bir split yapıyorum. Yani boşluklarından yorumu ayırıyorum. Daha önce de bir tane strip yapayım. Strip iki string'in iki tarafındaki boşlukları temizler. Sonra ortaya çıkan listeyi tekrar tek boşlukla birleştiriyorum. Böylece çıkan her şeyin arasında sadece bir tane boşluk oluyor. Okey. Bunu tek bir yorumu uygulayacağım. Şimdi şöyle yapalım. Az önce yaptığımız dosyayı okuyalım. Neydi dosyanın adı? Buydu. Buna read ile açacağız tabii ki. Daha sonra ufacık bir read yapalım. Bunu evde denemeyin. Şimdilik kısaca yapmak istediğim için <laughs> yaptım. Lütfen with'i her zaman kullanın. Aksi takdirde başınıza bela alabilirsiniz. Read'den sonra dosya koskocaman bir chunk olarak geliyor. Satırlarını ayırmak için new line'dan kırdım. Daha sonra en sondaki eksi birinci line'ı çıkarıp atıyorum. Çünkü o boşluk oluyor. Boşluklardan kırdığım için. Sonra her satıra bir JSON loads yapacağız. Çünkü her satır bir JSON string'i. Bunu bu açtığım dosyadan okudum. Her line için yapacağım. Peki. Şimdi yazma işine gelelim. Open çekeceğim. Buna bu sefer birazcık ismi değiştireceğim. Bunun ismi raw'du. Bunu process yapacağız.
Bunu bu sefer write için açıyorum. Yine out file yapacağım. Daha sonra her yorumun üstünden teker teker gideceğim. Bu yoruma processing yapacağım. Ondan sonra empty kalan anlamlı bir şeyse, yani empty string değilse, ki bu işin sonucu empty string olabiliyor sanırım. Bazen bazı entry'lerde sadece bir link var. O link de bunu öldürüyor. Ya da HTML tag de sanırım onları öldürüyor. Kısacası sonuç empty string olabiliyor. O yüzden empty string almamak için sonuç data setinde yorumu böyle koyduk. Yorum JS diyeceğim. Her yorum için bunu bir dumplayacağım tekrar. Az önceki JSON lines yazmadaki gibi yorum diyorum. Virgül attım. Tekrar ensure ASCII false çekeceğiz. Sonra bulduğum şeyi yazayım dosyaya. Okey, bu oldu. Bunu runlayayım. Bakalım neye benzedi? Gördüğünüz gibi fena olmadı. Karşılaştırırsanız bununla, yani buradaki çok sayıda HTML, acayip karakterleri az biraz temizledik. Hiç fena olmadı. Bu oldu. Bu kadar. <laughs> Bu ikisini aldım. Dataset'e ittim. Gel. Buraya birazcık metadata koydum. O kadar. Onun dışında bu iki dosya, bu ikisi. Gayet oldu. Bu video bu kadar. Gördüğünüz gibi bu videoda daha çok temizlik ve toplama işlerine yoğunlaştık. Bir sonraki videoda JSON ve KoNLPY formatları arasında oynamaca var. O zaman sizi bırakıyorum. İkinci videoyla lütfen devam edin. Az sonra görüşürüz.